Mustafa Kemal'in yukarıda yer alan ifadelerini göz önüne alarak eğitime verdiği önem ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Önce Mustafa Kemal'in söylevdeki yani Nutuk'taki alıntısına bakıyorum. Bugün Ankara, Milli Türkiye'nin maarif eğitimini kuracak olan Türkiye Kadın ve Erkek Öğretmenler Kongresi'nin burada toplanmasıyla övünmektedir. Gelecek için hazırlanan vatan çocuklarına hiçbir zorluk karşısında baş eğmeyerek sabırla çalışmalarını ve eğitimdeki çocuklarımızın ana babalarına da yavrularının eğitimlerini tamamlamak için her fedakarlığa katlanmaktan çekinmemelerini önerir. Büyük tehlikeler karşısında uyanan milletlerin ne kadar kararlı olduğu tarihçe kanıtlanmıştır. Silahıyla olduğu gibi beyniyle de mücadele etmek zorunda olan milletimizin birincisinde gösterdiği gücü ikincisinde de göstereceğine şüphem yoktur. Milletimiz temiz karakteri yetenek ile doludur. Ancak bu doğal yeteneği ortaya çıkarabilecek yöntemlerle donatılmış vatandaşlar gereklidir. Bu görev de sizlere düşüyor. Mustafa Kemal bu parçada verdiği demece göre cehaletle mücadeleyi düşmanla yapılan mücadele kadar önemli görmüş. Çünkü şurada silahıyla olduğu gibi beyniyle de mücadele etmek zorunda olan milletimizden bahsediyor. O yüzden Adana'ya ulaşılabilir. Var olan yeteneklerin eğitim sayesinde ortaya çıkabileceğini savunmuş. Çünkü milletimizin temiz karakterinin yetenekle dolu olduğunu ve bu yeteneği ortaya çıkarabilmenin yolunun eğitim olduğundan bahsetmiş. Eğitim konusunda herkesin üzerine düşen görevi yerine getirmesi gerektiğini de düşünmüş. Çünkü çocukların ana babalarına da yavrularının eğitimleri konusunda her fedakarlığa katlanması gerektiğini söylemiş. Ama Mustafa Kemal eğitim alanındaki yenilikleri her şeyden daha üstün tuttuğuna dair bir karşılaştırma yapmamıştır. Misak-ı milli kararları hangisiyle ilişkilendirilebilir? Hemen eşleştirelim. Mondros imzalandığı zaman düşman ordularının işgali altında bulunan ve çoğunluğu Arap olan yerlerin kaderi bölge halkının serbestçe vereceği karara bağlıdır. Yani bölge halkının milli iradesine bağlıdır. Oy çoğunluğu, halk oylamasından bahsetmiş. Birinci karar millet iradesiyle eşleşir. Milli ve iktisadi, iktisadi zaten ekonomi demek.
Milli ve iktisadi gelişmemizi sağlamak amacıyla serbestlik ve istiklalin sağlanması, siyasi, adli, mali gelişmemize engel olan sınırlamaların kaldırılması gerekir. Borçlarımızın ödeme şartları da bu esaslara ters düşmemeli. Misak-ı Milli'de sınırlamaların kaldırılması kararı, sınırlamalar kalkarsa özgürlük ve bağımsızlık getirir. O yüzden ikinci madde bağımsızlıkla alakalı bir maddedir. Üçe bakalım. Azınlık hakları komşu memleketlerdeki Müslüman halklarının korunması şartı ile kabul edilecek. Yani diğer ülkelerdeki Müslüman azınlıklara ne kadar hak verilirse bizdekilere de o kadar hak verilecek. Azınlıklar konusunda eşitliği içeren bir maddedir. Bu üç maddenin hepsi öncüllerle eşleşiyor. Cevap Edirne. Denizli. Üçüncü soru yine milli mücadele dönemiyle ilgili bir soru. Tekalif-i Milliye. Zaten Tekalif-i Milliye'nin amacını söylemiş. Sakarya Meydan Muharebesi'nden önce ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için Mustafa Kemal Paşa tarafından çıkarılmış ulusal yükümlülük anlamına gelen kurallar. Bazı maddelerini vermiş. Her ilçede bir Tekalif-i Milliye Komisyonu kurulacak. Halk elindeki silah ve cephaneyi 3 gün içinde orduya teslim edecek. Yani aslında Tekalif-i Milliye emirlerinde ordunun ihtiyaçlarını karşılayan yine halk. Her aile bir askeri giydirecek. Yani halk yine ordunun giyecek ihtiyacını karşılamaya çalışmış. Yiyecek ve giyecek maddelerinin %40'ına el konulacak ve bunların karşılığı daha sonra geri ödenecek. Bu maddede tamam. Ticaret adamlarının elindeki her türlü giyim eşyasının %40'ına el konulacak ve daha sonra geri ödenecek. Bu da tamam. Tüm demirci, dökümcü, nalbant, terzi ve marangoz gibi iş sahipleri ordunun emrinde çalışacak. Savaş dönemi olduğundan dolayı. Yani kısaca maddelerin genel özeti, ordunun ihtiyaçlarını halk karşılasın. Yani ordu ve halk dayanışması olsun. Buna göre hangi yorumu yapabiliriz? Bir savaş, yani olağanüstü bir durumda ordu ve halkın birbirinin ihtiyacını karşılamaya çalışması, dayanışma içerisine girmesi aslında bu milli mücadelenin tek bir kesim tarafından değil, topyekün, yani varını yoğunu harcayarak, birleşip örgütlenerek yapıldığını bize gösterir. O yüzden cevap Adana'dır.
Dördüncü soru Mustafa Kemal'in Nutuk'ta geçen bir bölümü. Mustafa Kemal'in Tevfik Paşa, Tevfik Paşa İstanbul hükümetinin başı, yani Osmanlı Devleti. Tevfik Paşa'dan gelen telgraf üzerine şu açıklamayı yapmış. Tevfik Paşa ve İstanbul hükümeti, Tevfik Paşa ve hükümeti İstanbul ve Anadolu'nun birleşmesi için çalışmış olduğunu söylüyor. Bu doğrudur. Biz de bunun için çalıştık. Ama şöyle bir farkla. Tevfik Paşa arkadaşları Anadolu'yu eskiden olduğu gibi İstanbul'a bağlamak istiyorlar. Ama İstanbul düşmanların elinde. Tevfik Paşa ve arkadaşları Anadolu'yu İstanbul hükümetine bağlarsa düşmanlar isteklerini kolay bir şekilde yapacak. Yani Anadolu'nun İstanbul hükümetine tekrar bağlanmasını Anadolu'nun işgaline zemin hazırlayacağını söylüyor. Buna göre hangisine ulaşılamaz? 3'ten başlıyorum. Anadolu İstanbul'a bağlanırsa bağımsızlık gerçekleşmeyecek. Bu adam bunu söylüyor çünkü Anadolu İstanbul'a bağlanırsa İtilaf devletleri emellerini daha kolay yapar diyor. 3'e ulaşılabilir. 2'ye bakıyorum. Tevfik Paşa Mustafa Kemal'in istekleri doğrultusunda hareket edecek. Tam tersine Tevfik Paşa Anadolu'yu kendine bağlayıp İtilaf devletlerinin hizmetlerinde çalışmayı tercih etmiş. İstanbul Hükümeti Meclis birlikte hareket edecek. Birlikte hareket etmeleri zaten imkansız çünkü İstanbul Hükümeti ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görüşleri birbirinden farklı. Hangilerine ulaşılamaz demişti. 3'e ulaştık, 1-2'ye ulaşamadık. <clears throat> Hangileri doğru? Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sonra bu yeni kurumun varlığını kendileri için tehdit olarak gören güçler Anadolu'nun farklı bölgelerinde isyan çıkardılar. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla bu meclise karşı isyanlar çıktı. İstanbul hükümeti bu isyanlara katılımı artırmak için meclisin ve çalışmalarının gayri dini, din dışı olduğu yönünde fetvalar yayınlattı. İstanbul hükümeti de meclise karşı hareket ediyor ve ona karşı çıkan isyanları dini duyguları kullanarak kışkırtıyor. Bu fetvalar İtilaf devletlerinin matbaalarında basılıp onlara ait uçaklarla ülkeye dağıtıldı. Yani İtilaf devletleri de isyanları destekliyor. O da meclisin karşısında. Azınlıklar da kendi devletlerini kurabilmek için isyan çıkardılar ve isyanlara destek verdiler. Yani meclisin karşısında olan 4 tane grup var. Bunlardan biri Azınlıklar meclise karşı isyanlara destek vermiş. Diğeri İstanbul hükümeti, yani padişah. Osmanlı Devleti de meclisi istemiyor. İtilaf devletleri de isyanlara şey vermiş, destek vermiş. Bir de meclise karşı isyan edenler, isyancılar. Buna göre hangisi doğru? Ve bütün bu isyanlar meclisin açılmasıyla ortaya çıktığı için meclisin açılması siyasi sorunların yaşanmasına sebep olmuştur denilebilir. Çünkü isyanlar çıkmış. Anadolu halkının dini duyguları suistimal edilmek de istenmiştir. Çünkü İstanbul hükümeti meclise karşı isyan çıkartırken halkı meclisin çalışmaların gayri dini olduğu yönünde kışkırtmış. İstanbul hükümeti İtilaf Devletleri ile işbirliği içerisinde, bu da söylenir çünkü İstanbul hükümetinin aldığı fetvalar İtilaf Devletleri uçaklarıyla dağıtılmış. Maraş'la ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Kurtuluş mücadelesinde pek çok evladını şehit veren Maraş'ta çocuk kahramanlar önemli rol oynadı. Şimdi bu Maraş'ta çocuk kahramanlar önemli bir rol oynadıysa vatansever çocuklar kurtuluş mücadelesine destek vermiş. İlk cümleden Ceyhan'a ulaşılabilir. Çocuklara örnek vermiş, çocukların isimlerini yazmış. Ve bunlar çocuk olmalarına rağmen canları pahasına milli mücadelede yer aldı. Bunlar canı pahasına milli mücadelede yer alıyorsa Türk halkına fedakarlık duygusunun güçlü olduğunu da söyleyebilirim. Kimi savaş esnasında şehit oldu, kimi gazi oldu. Fransızların <clears throat> Maraş'ı işgalinde cepheye koştuğunda annesinin henüz küçüksün dediği Şekerci Ökkeş, yaşım küçük ama imanım büyüktür, şehit olacaksam vatan millet uğrunda şehit olacak. Ben ölmeliyim ki düşman sizlere ulaşmasın diyerek cesaret örneği gösterdi. Türk milleti bu şekilde bir cesaret örneği gösteriyorsa ki bunu çocuklar dahi yapıyorsa, milli mücadele Türk milletinin birlik ve beraberlik duygusu sayesinde kazanılmıştır da denilebilir. Fakat Maraş'taki direniş meclis tarafından örgütlenmemiş. Tam tersine Maraş'ta, Güney cephesinde Kuvayi Milliye yer almıştır. Yani halk kendi kendine örgütlenmiştir.
Amasya Genelgesi'nin maddeleri ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Tek tek maddeleri açıklayalım. İlk madde, Osmanlı hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmiyor. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi gösteriyor. Yani İstanbul hükümetini eleştirmiş. İstanbul hükümetinin üzerine aldığı görevi yerine getirememesi tepkisiz kalması demek. Eğer İstanbul hükümeti işgallere karşı tepki gösterseydi zaten Amasya Genelgesi gerçekleşmezdi. Milli mücadelenin yapılmasının gerekçesi ve amacıdır bu. Milli mücadelenin yapılmasının gerekçesi Osmanlı hükümetinin sorumluluğunu yerine getirmemesi, amacı onun üzerine almadığı sorumluluğu yerine getirmek. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede olmasa yine milli mücadele gerçekleşmezdi. Bu da gerekçedir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracak. Burada milli mücadeleyi millete bağlamış yöntem verilmiş. Milletin durumunu gözden geçirmek için her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurulun varlığı gereklidir. Yani bu milli kurulda zaten temsil heyeti varlığı gereklidir derken temsil heyeti fikri ortaya atılmış. Bütün bunlar bağımsızlık vurgusudur. Bu Amasya Genelgesi zaten bağımsızlık adına yapılmış çalışmalardan biridir. Ulusal bağımsızlık vurgusu yapılmış. Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi var. Savaşın amacı ve yöntemi de var ama alınan kararlar karşısında İstanbul hükümetinin tutumunu belirtmediği için İstanbul hükümetinin rahatsız olduğunu söyleyemeyiz. Sakarya Meydan Savaşı sırasında söylediği lafa bakarak aşağıdakilerden hangisine kesin ulaşılır? Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır, o satıh bütün vatandır. İlk cümlenin Türkçesi. Bölgesel savunma yok, ulusal savunma var. Yani herhangi bir bölgeyi kurtardığın takdirde bağımsız olamazsın. Bağımsız olmak için bütün yurdu kurtarman gerek. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk edilmez. Onun için küçük büyük her birlik bulunduğu mevziden atılabilir. Fakat küçük büyük her birlik ilk durabildiği noktada yeniden düşmana cephe kurup savaşa devam eder. Yanındaki birliğin çekilmeye mecbur olduğunu gören birlikler ona tabi olmaz. Bulunduğu mevzide sonuna kadar dayanmaya, karşı koymaya mecburdur. Vatanın tamamının kurtarılması gerektiğini vurguladığı için ve vatanın her karış toprağı kurtarılmadıkça savaşın bitmeyeceğini söylediği için kesin olarak ulaşılabileceğimiz şey tüm yurdun bağımsızlığının hedeflendiğidir. Cevap bu.
Mustafa Kemal askeri idadi yıllarında yabancı dil eğitimine önem verdi. İzinli olduğu dönemlerde Fransızca dersleri almaya devam etti. Okuldan uzak olduğu izin dönemlerinde bile yabancı dil derslerine devam etmesi hangi kişilik özelliğini gösterir? Bunun sabırlılıkla bir alakası yoktur. İleri görüşlülük tahmindir, vatansever olmak değildir. İdealist kararlılık anlamına gelir. Kararına ulaşmak için çabalamak. Mustafa Kemal de burada yabancı dil öğrenmeye karar vermiş ve bunun için çabalamış. İzin dönemlerinde dahi Fransızcasını geliştirmeye çalışmış. Bu onun Fransızca öğrenme konusunda kararlı ve idealist olduğunu gösterir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yenilen devletlerle imzalanan anlaşmaların şartlarını belirlemek için Paris Barış Konferansı toplanıyor. Konferansta Avrupa'nın yeni sınırları, Osmanlı'nın paylaşılması ile ilgili konular üzerinde duruluyor. Yenilen devletlerle anlaşmalar imzalanmış ama Osmanlı Devleti ile anlaşma sonraya bırakılmış. Demek ki Osmanlı topraklarının paylaşılması konusunda sıkıntılar çıkmış. Bu durumda hangisine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nin sınırlarının henüz çizilmediği, yani kimin nereyi paylaşacağı konusunda tam karara varılamadığı gösterir.